Kimi evlilik vaadine kandı, kimi de çok para kazanacaksın teklifine aldandı. Dolandırıcılık çetesi iddiaya göre birçok kadını tuzağa düşürerek kredi çektirdi ve onlarca kişiyi de mağdur etti. Canı yananlar hesap sormak istediğinde ise şantaja maruz kaldı. A T V Haber'den Şükran Uslu ve Okan Yalçınkaya sahtekarların kurduğu tezgahla ilgili çok çarpıcı ayrıntılara ulaştı.
Toplam yirmi iki yirmi üç milyar dolandırdı adam.
Beni de toplam yirmi beş bin T L olarak dolandırdılar.
Bir evim gitti üç yüz milyarlık.
Kimi evlilik vaadiyle, kimi ise şirkete ortak olma hayaliyle kandı.
Bunlar Türkiye'nin ge- gelmiş geçmiş en büyük dolandırıcılık çetelerinden bir tanesi.
İddiaya göre o dolandırıcılar kadınlara önce iş imkanı sundu. Daha sonra da daha çok para kazanacaksınız diyerek onlara ortaklık teklif etti.
İnternet üzerinden başvurmuş oldum. E, iş ilanı sonucunda tanıştım. Sen bizim kızımızsın, bundan sonra işte beraber çalışacağız, İşimize ortak ol diyerek beni kandırdılar. İlk on bin T L evden nakit olarak verdim. on bin T L kredi kartımı kullandılar. Bir, bir de alacağım e, bir ay boyunca maaşım var. Toplam yirmi beş bin T L olarak dolandırdılar.
Mağdurlar farklı ama hepsinin hikayesi aynı. Çalıştıkları yere ortak olmaları için patrondan teklif geliyor ama parayı ödedikten sonra sözde ortaklık bitiyor. Hesap sormak istediklerinde ise iddiaya göre ya muhatap bulamıyorlar ya da tehdit ediliyorlar.
Şimdi bir tanesini arıyoruz.
İş görüşmesine gittim. Onlar da bana benim onlara para verip, verip de ortak olmam gerektiğini, kısa zamanda para sahibi olacağım ama vaatler vaatler. Benim param yok dedim. Hani tanıdıklarımız var, biz çektiririz. Sadece kimliğimle bana seksen bin lira para çıktı. Faiziyle beraber yüz bin lira dolandırıldım.
Dolandırıcılar bazı kadınları da evlilik vaadiyle kandırdı. Önce onların güvenini kazandı. Sonra da maddi sıkıntıdayım diyerek o kadınlara iddiaya göre kredi çektirdi.
Evlilik vaadiyle kandırdı. Ailemle tanıştı. Sonra çok sıkıştılar. beş milyar daha bankadan para çektim verdim. on altı bir verdim, beş bir verdim. Toplam yirmi iki yirmi üç milyar dolandırdı adam.
Çetenin ağına düşenler arasında yazar Kürşat Turan da var.
Ee, bir ajans açtık. Benim televizyon programlarıma bunlar e, sponsor oldular. Bana dediler ki abi biraz sıkıştık. Para istediler. İşte yirmi beş bin lira bir verdim, on bin lira bir verdim. Ödeyeceklerini söylediler. Ama herhangi bir dönüş olmadı.
Aslında mağdur sayısı bundan çok daha fazla ama kimi korkuyor konuşmaya, kimi ise kimliğinin ortaya çıkmasını istemiyor. Ama hepsi mağduriyetinin giderilmesini istiyor. Bu yüzden de yaptıkları suç duyurusunun bir an evvel sonuca ulaşmasını bekliyorlar.
Şahısların bizi dolandırıldığına dair ve on ikinci ayda başvurmuşuz. Hiçbir yaptırım yok.
A T V Haber dolandırıcılıkla suçlanan isimlere de ulaştı. Haklarındaki iddiaların tümünü reddettiler.